Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Bildiğimiz gibi Fahriye Evcen uzun zaman sonra ekranlara geri dönecek. Uyanış Büyük Selçuklu Alparslan dizisiyle Barış Arduç'un partneri olarak ekranlarda görünecek. Yeni sezon için çalışmalara başladı bile. Tatilden döndükten sonra dersler almaya başlayan Fahriye Evcen şu an ortalıklarda yok. Artık dizi için çalışmalara başladılar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum.